Sedat Peker sessizliğini bozdu, gözdağı verdi. Organize suç örgütü olduğu gerekçesiyle hakkında kırmızı bültenle yakalama kararı çıkartılan Sedat Peker, sosyal medya hesabından uzun süre sonra ilk kez paylaşımda bulundu. Bazen baygın taklidi yaparsın, bazen hasta taklidi yaparsın, bazen ölmüş taklidi yaparsın, bazen de ufak ufak ısırık almalarına da müsaade edersin. Günü geldiğinde de intikamını almasını bilirsin. Mesajını veren Peker, paylaşımını kısa süre sonra kaldırdı. Gündeme getirdiği iddialarla AKP iktidarını derinden sarsan Sedat Peker, uzun süre sonra Twitter hesabından bir paylaşımda bulundu. Peker, daha önce yayınlanan bir videosundan, bazen baygın taklidi yaparsın, bazen hasta taklidi yaparsın, bazen ölmüş taklidi yaparsın, bazen de ufak ufak ısırık almalarına da müsaade edersin. Günü geldiğinde de intikamını almasını bilirsin, ifadelerini kullandığı kısma yer verilen çeşitli paylaşımları retweetledi. Peker, kısa süre sonra retweetini sildi. Yoğun ses getiren paylaşımlarının ardından, yakın çevresince Peker'in sosyal medyaya erişiminin BAE hükümeti tarafından kısıtlandığı ifade edilmişti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun 29 Kasım'da BAE'yi ziyaret ederek mevkidaşı Saif bin Zayed Al Nahyan ile bir araya geldiği zirvede Peker'in iadesinin görüşüldüğü öne sürülmüştü. Bu gelişmelerin ardından Peker'in yaptığı bu paylaşım dikkatleri üzerine topladı. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.